Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim normal kanalımı biliyorsunuz. Ama başka kanalım da var. Onu da göstereceğim size. Ama videonun sonlarında. Kanala abone olmayı unutmayın. Artık bu kanala on iki buçukta video gelecek. Bu kanala üç, üçte video gelecek. O zaman başlayalım. Let's go. Artık ben tek Brawl Stars çekeceğim. Evet. Tabi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben çe-, çe-, çekerim. Ama yazmazsanız çekmeyeceğim. Bu yüzden yazmanız lazım. Kulübümüze katılmayı unutmayın sakın unutma. Şu an dokuz kişiyiz. Bize katılanlara Yunus Miraç, Yazel Ay, Ayzabart, Miraç Pro. Onlar katıldığı için çok teşekkür ederiz. Bir otuz bin olarım. otuz bin kupa. Katılmayı unutmayın sakın unutma. O zaman başlayalım. Let's go. Yine klasik karakterimiz Edgar'la oynuyoruz. Edgar'ı ben yirmi rütbe yapmayı düşünüyorum. Edgar'ı bayağı seviyorum ben. Allah kaç. Şöyle düzgün enerjisi atalım. Takım olan takım. Vallahi benden günah gitti. Evet. Yendim. Adamı öldürdüm, geçtim içinden. Hadi. Ultimizi atmayalım bu adama. Yoksa ölürüz. Evet. Evet. Hadi Edgar. Yaparsın, yaparız bu maçı. Alırız bu maçı. Bizden oyun sorumluluğundan. Vallahi. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kaç, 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 kaç. Oo. Oh my god. Oh. <laughs> on bir yanına kaçtım. Yanlış görmediysem.
Aa, ama sen atlamasaydın ya. Ne yaptın kardeşim? Üçüncü olduk. Arkadaşlar, ister bu koddan atabilirsiniz bana. Ben kabul ederim. İsterseniz kulübe katılıp bana istek atabilirsiniz. Bir dahaki maça şöyle ha ya da ama değil. Karakter çıkmaz oldu bana galiba. Al bakalım. Bu adamı öldürdük. Koş kar. Aslında koşmana gerek yok senin. Senin araba var altında. Şu kutuların hepsini kırmam lazım. Kutular bana can verecek. Hasar verecek. Al bakalım. Sen şöyle öl. Altınlardan üç kişi kalmış. Hesaplaşmaya kaldık. Ha, gördüm ben adamı. Kaçma Rosa. Aslında kaçmalı. Ama öleceksin Rosa. Kaçış yok benden. Her yere gelirim bularım seni. Allah. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci kanalımı göstereceğim. Ben kanalı gösterip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kanalım bu. Benim. Daha videom yok. Abone olmayı unutmayın. Yine üçte burada videom gelecek. O zaman bay bay. Mutluyla kalın, kalple kalın. Hoşça kalın.